Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Ya da şuraya geçeyim. Ee, mavi bir şey yanıyor.
Doing?
Aha Jester Jess.
You're following at that fucking golf course. You know I've got a competition coming up. Look, can't we talk about this inside? That's it. Walk away like you always do. Hey, you! Listen, can you give me a ride? My wife's gone crazy. I'll throw some dollars your way. All right, man, I gotta find some wheels first, dog. Okay, I'll wait here and take a good.
Oğlum bu ne lan? Herkes korktu silahtan. Au, Mila.
East Coast to the beach, all the way up Lane County. We're the home of the hottest, the freshest, the newest, and the best jams on the planet. We're the one-stop shop, original hip-hop straight from the streets. Stay safe out there, man, because this place is full of crazies. Pump your brakes, slow down, partner. We about to go ahead and get into this Black Person for you.
Öldüm lan. Bu ne lan? Kaç oğlum kaç. Arabaya bin. Şöyle dönün. Dön lan dön. Abi araba kayıyor ya.
Hayır, polisten. Ya öldüm. Silah kullanmayı bilmiyorum arkadaşlar. Neyse. üç dakika mı? Azmış. Neyse. Yavaş ilerlediği için güzel. Görüyorsunuz değil mi? Hadi lan. İz kalmış neyse. Araba bulacağız şimdi. Güzelmiş. Bakayım arabaya. Kötü. Güzel araba olmasını bekliyorum. Aha buldum. Tam istedim ya. Bu arabayı çok seviyorum. Oynamıştım bu arabayı. Dur. Şarkıyı nasıl değiştiriyor?
This is the lab, Listen.
Allah! Araba kayganmış ya. Ben bilmiyordum ki kaygan olduğunu. Abi çekilin önümden ya. Ne güzel yeni araba aldım.
Allah. Çek. Lan oğlum. Bu da kaygan araba, sürmesi zor. Niye arabada şeye bakıyorsun lan? Eşek. Tamam. Araba kayganmış. Ama kaza yapmadım. Yavaş gidiyor ya. Adam. Sevmedim arabayı. İn. Allah Allah. Ezmeyin lan beni. Lan bana el kaldıramaz. Allah. Gel. Dur bakayım. İn lan aşağı. Bu araba benimdi. <laughs> Lan sekiz dakika olmuş. Koş. Lan koş diyorum ya. Bas gaza.
This is non-stop pop, the K-hole of radio. Except without the catatonic schizophrenia so much. It's mostly an out-of-body experience, derealization and disorientation. Good pop and pop music will do that to you. We're going to take you to the next level of consciousness.
Hayır. dokuz dakika oldu. on dakika olunca nane yiyorum. Allah. Kötü adam yok. Az önce kırmızı yanıyordu.
A little bit of British eighties for you all now.
Girls by the Pet Shop Boys.
Geldik. Gelmedik, gelmedik. Şaka yaptım. Şöyle bir yolun ortasında geriye git. On saniye olmuş, elliye geçmeyecek. Neyse arkadaşlar, video bitti. Buradayım Sigma Boy. Neyse, video bitti. Görüşürüz. Bay bay.